Geçen hafta kamuoyu tarafından da çok tanınan Cumhuriyet Halk Partisi'nin biraz da radikal kanadına mensup olduğunu bildiğim bir avukat hanımefendi telefon etti. Ümit Bey dedi, vaktiniz var mı? Buyurun hanımefendi. Benim dedi 10 yaşında bir oğlum var. Allah bağışlasın. Geçen hafta bana geldi dedi ki, anne sen Cumhuriyet Halk Partilisin ama ben Milliyetçi Hareket Partiliyim. Kanım dondu dedi. Nasıl oğlum dedi. Ben eski MHP'liyim, yani Zafer Partiliyim demiş. Arkadaşlar, bu 10 yaşındaki genç arkadaşın bu kadar sağlıklı bir siyasal tespit yapmış olması beni hayrete düşürdü. Evet, biz Atatürk'ün CHP'siyiz. Biz Türkeş'in Milliyetçi Hareket Partisi'yiz. Zafer Partisi İttihat ve Terakki ile başlayıp Atatürk'ün CHP'siyle devam edip Türkeş'in MHP'siyle mücadeleyi yeni başlamaya taşıyan Türk milliyetçiliğini 21. yüzyılda temsil etmenin mücadelesini veriyor.